Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İstanbulspor ve Ümraniyespor arasında oynanacak olan bu maçın analizine bakarak, İstanbulspor'un genellikle kendi evinde bu karşılaşmalarda daha başarılı olduğunu görmekteyiz. Ümraniyespor ise, son maçlarına bakıldığında deplasmanlarda genellikle daha zorlandığı bir gerçek. İstanbulspor'un son dönem maçlarında gol yollarında etkili olduğunu ve skor üretme konusunda problem yaşamadığını görmekteyiz. Ümraniyespor için ise aynı şeyi söyleyemeyiz, gol yollarında sıkıntı yaşadıkları bir gerçek. Bunun yanı sıra, her iki takımın karşı karşıya geldiği maçlarda genellikle karşılıklı gol oluyor. Tahmin M S bir oran bir nokta elli dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.